S N I teknik ekibimiz ABAP ve Java olmak üzere aslında iki ekibe ayrılmış durumda. Bu ekiplerimizin de kendi içerisinde yaptıkları geliştirmelere göre, dallara göre kırılımları mevcut. Her iki ekibimizin içerisinde Ar-Ge ve de güncel proje ve destek işlerimizle ilgilenen teknik arkadaşlarımız mevcut. Ar-Ge ekiplerimizin içerisinde daha güncel teknolojilerle çalışan arkadaşlarımız mevcut. Bu ABAP tarafında S A P çatısı altındaki güncel teknolojilerden Fiori kullanılıyor. Yine aynı şekilde Java tarafında web tabanlı programlamayı ilgilen, ilgilendiren güncel teknolojiler kullanılıyor. Yine ortak kullanım olarak tüm teknik ekibin hakim olduğu teknoloji ve yazılımlardan bahsetmek gerekirse bunlar başlı başına X M L, H T M L, C S S, X S L T gibi programlama dilleri tüm ekip tarafından aslında ortak olarak kullanılıyor.